Bizler diş hekimleriyiz. Şule ile beraber aynı fakülteden doksan sekiz yılında mezun olduk. Daha sonra Şule Hanım akademik hayatı seçti. Ben ise özel hayatı tercih ettim. Hayallerimiz vardı. E, bu hayallerimizi Dentway Kliniği'nde yapmak istedik. Bu hayaller neydi dersek, kurumsallaşmış ama samimi, şeffaf bir yapı kurmaktı. E, sadece samimi ve şeffaf yapı kurmak da yetmiyor. Hastalarımıza gerçekten iyi tedaviler sunmak istiyoruz.
Bizim tüm ekipçe felsefemiz bu. İnsanların haklı olarak tek atımlık bir kurşunu var diye düşünürüz hep. Hem maddi hem de manevi boyutu çok yüksektir bunların. Dolayısıyla e, tek seferde en ideal, en mükemmel çözümü sunmalıyız ki hastanın artık bir dahasında acaba mı gibi bir soru işareti kafasında kalmamış olmalı.
Hijyenini kontrol ettiğiniz, personelinizi kontrol ettiğiniz bu yapıda büyük yapılar, kararlı yapılar e, kurmak istedik ve datalarımızı çok doğru tutmak istedik.
Bizim en çok dikkat ettiğimiz şeylerden biri de hem kendimizi e, literatür anlamında çok yukarıda tutmak, teknolojik olarak tüm cihazların hepsine sahip olmak ve bunları en iyi şekilde uygulayan ve hastalarına sunan bir yer olmak.
Bu teknoloji tamam çok güzel kullanıyoruz ama doğru kullanmak gerekiyor. Çünkü bilgisayar şuna daha bakamıyor, teknoloji daha gelişmedi. Yani hastanın karakteri budur. Karakterini giremiyorsunuz bilgisayara. Saçının rengini, dudağının kalınlığını, göz rengini, daha bu konuda know-how oluşmadı. Tabii ki ileride oluşacak. Ama şu durumda bunları kim belirliyor? Biz hekimler belirliyoruz.
Günümüz insanının en büyük problemi nedir? E, diş hekimi kaygısı. Her anne babada çocuklardan daha fazla kaygı oluyor. Bir kitapçığımız var, önce onu okutuyoruz, onu okuyarak gelmiş oluyor. Sonrasında minik sürprizleri var, sürprizini alıp gidiyor. Ona göre diş doktoruna gelmek, gelip filmini izlerken dişlerinin muayenesini yaptırmak ya da ihtiyacı varsa tedavisini yapmak, yaptırmak, sonrasında da hediyesini alıp eve gitmek.
Dentway klinikleri bir back office'i var. Bu back office'te e, sağlık turizmi yapılmakta. Her bir e, neredeyse dört beş dil bilen insanlardan oluşmakta. İçlerinde hekimler de var. Ciddi bir çağrı merkezi sistemimiz var. Ciddi bir hastaları takip ettiğimiz bir C R M programı dediğimiz bir e, program kullanmaktayız. Her hasta bizimle kontak kurduğunda hastaya ulaşabiliriz, e, cevaplar verebiliyoruz. Onların dilini kullanıyoruz.
Avrupa ülkelerinden özellikle karayoluyla da gelebiliyorlar, uçakla da gelebiliyorlar. Bu kadar ulaşılabilirliği kolay olan ama aynı zamanda da kendi ülkelerine göre çok daha uygun rakamlarla çok iyi, modern Ve sonuçlarının mükemmel olduğu bir hizmet almış oluyorlar.
Çoğu koyduğumuz hedefi geçtik diyebilirim ama küçük düşünmemeye çalışıyoruz. Dünya çapında bir klinik zinciri oluşturmaya çalışıyoruz. Bunun bir sürü ayağı var ve şimdi yan dallarını kurmaya çalışıyoruz. iki bin yirmide Dentway'ler daha da büyüyecekler. Niyetimiz bir ya da iki klinik daha açmak ama daha büyük klinikler açmak. Hem şeffaflık hem samimiyet çok kıymetli. Kurumlardaki en büyük sıkıntı bu. Biz bu büyümeyi işte o yüzden kontrollü götürmeye çalışıyoruz. Bu samimiyeti kaybetmeden büyümeye çalışıyoruz. Umarım yansıtacağız.